Geçiyorsun, pardon abla.
Ya kocası memursa?
<laughs> Ne diyor?
Varsa burada memur diye.
Memur!
Abi çok güzel olur ama ya.
Hocam, hocam o.
Hafiften arkadan müziği vereceğiz, tamam mı? Biraz daha kısık bu sabahkinden.
O stepçi bayanı görebilir miyiz?
<laughs> Harbiden ha, gelmedik.
Bununla geleceğim bir dahakine. Ha. Kız duracak önünde, tamam mı?
Allah ya. Kıza geçip de böyle vallahi çok güzel. Canım ben sana aşığım, benimle çıkar mısın falan diye.
Ya.
Bayan birine mi baktınız?
Biz buradayız. Ama o gece kaç kere dolandı kız bizimle ya.
Çok güzel denk geldi ama.
Esalim!
<laughs> Dur, Paçumanın oradan geçeceğiz.
<laughs> Paçu.
Paçuma, gari kaçu, al.
Abi yanlış yere çektin de.
Abi ilerle, yol ortasında durma.
Evet.
Sizde profiterol var mı?
Memur mu? İyi.
Dur.
Oğlum sağınıza kolunuza molunuza öyle dövme mövme yaptırmayın ya.
Sikeceğim. Dönmeli mont giymeyin.
Memur gibi duruyor. Gençler.
Atakan iyi akşamlar da.
Atakan mı?
Atakan mısınız?
Dur dur. He.
Yap bakayım. Değil mi?
Dede.
İ- İyi akşamlar Atakan.
Kim bunlar?
<laughs>
Tanımıştım ben. Benim, benim arabayı tanıyor be.
Bilmez mi <laughs> lan demiştir.
Biz bunu zamanında yapmadık amına koyayım şunu. Koca gün deli dana gibi dolaştık yollarda.
Anamın sıcak taranası köy kokusunu hissetti bana.
Bu şey... <laughs> Bugün çok iyiydi. Polis ne oldu? <laughs> Polis amına koyayım.
Birkaç kızlar nasıl bakıyor ama aptallaştı. <laughs> Ya kenara çık diyorsun, kenara çıkıyor kız ya.
Tırsın.
Değil gruptayım ben.
Paçuman, paçuman.
Paçuman! Paçuman!
Ama öyle arabada kaç kişisiniz diyor paçuman.
Keşan'ın işsiz bölgeleri Mani...
Yanlış olmasın.
Pardon abi.
Tanıdıklar.
Pardon abi.
Siktir et ya arkadaş.
Şükre. Kanka biz seni burada bırakıyoruz.
dokuz on beş arabası.
on dakika sonra statta buluşuyoruz.
Aha.
Tenerom reklamını yap bari.
Geç amına kodumun kedisi.
Lan kör kedi. Zengin mahalle kanka, yavaş ol.
Evet.
Oo. Kanka kapı bize kalsın.